Çoğunluğumuz var. Meclis gündemine geçeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama mazeretli arkadaşlarımız vardır. Önce onları oylayalım. Mazeretli arkadaşlarımızın izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışımız var. İki maddemiz. Onların havalelerini gerçekleştirelim. Buyurun, üç tane özür diliyorum.
Evet.
Buyurun onları yapalım.
Toplantımızın hayırlara vesile olması dileğiyle gündem dışı birinci maddemiz. Belediyemiz hizmetlerine kullanılmak üzere bir adet damperli kamyonu satın alınması talebinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Konusu itibariyle Plan Bütçe Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
İkinci maddemiz. Trabzon ili Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği'ne bir asıl bir yedek üye seçiminin yapılması.
Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin son maddesi olarak değerlendirilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, buyurun. Bir tane daha.
Üçüncü maddemiz. Doğalgaz altyapı çalışmaları ile ilgili talebin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, şehrin içerisinde bazı yerlerde doğalgazla ilgili süreçlerimizi yürütüyoruz. İki konumuz daha var. Komisyonumuza havale edeceğiz. Onları değerlendirdikten sonra yarınki meclis toplantımızda toparlarız diye düşünüyoruz. Konunun gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Konusu itibariyle İmar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet.
Değerli arkadaşlar, gündemimize geçelim. Buyurun.
2026 Mali Yılı Finansman Programı. Madde 53. Vergi gelirleri. Üçer aylık dönemler itibariyle 31 milyon 875 bin Türk Lirası.
Evet arkadaşlar, oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 54. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri. Üçer aylık dönemler itibariyle 53 milyon 2500 Türk Lirası.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 55. Alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirler. Üçer aylık dönemler itibariyle 11 milyon 135 pardon 11 milyon 137 bin 500 Türk Lirası.
Oylarınızı sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kaçıncı maddedeyiz? 3 maddemiz kaldı. Şöyle yapalım. İsterseniz komisyon raporumuzu okuyabiliriz. Yarın da kalan maddeleri görüşürüz. Ondan sonra diğer gündem maddelerimiz gelir ve işimizi toparlarız.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli daire amirlerimiz, kıymetli hazırın. Hepinizi şahsım ve komisyon üyesi arkadaşlarım adına sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Belediyemiz 2026 yılı bütçe tasarısı 5393 sayılı Belediye Kanunu 34. maddesi A bendi uyarınca belediyemiz encümeninde görüşülerek 22.9.2025 tarih ve 664 sayılı kararı ile uygun görülmüş ve Başkanlık makamının 22.9.2025 tarih ve 71.857 sayılı oluru ile belediyemiz meclisine sunulmuştur. Belediyemiz Meclisi'nin 1.10.2025 tarih ve 722 sayılı kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Belediyemiz 2026 mali yılı bütçe tasarısı ile ilgili olarak yapılan incelemede: A. Gelir bütçesi. Vergi gelirleri 127 milyon 500 bin Türk lirası. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 212 milyon 10 bin Türk lirası. Alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirler 44 milyon 550 bin Türk lirası. Diğer gelirler 588 milyon 350 bin Türk lirası. Sermaye gelirleri 31 milyon 590 bin Türk lirası. Red ve iadeler 4 milyon Türk lirası olmak üzere toplam 1 milyar Türk lirası.
Gelir bütçesinin 1 milyar TL olduğu, 100 milyon Türk lirası iç borçlanma ile 1 milyar 100 milyon Türk lirası olarak gider bütçesi ile denklik sağlandığı görülmüştür. Gider bütçesi. Personel giderleri 177 milyon 820 bin Türk lirası. Sosyal Güvenlik Kurumu devlet primi giderleri 18 milyon 565 bin Türk lirası. Mal ve hizmet alım giderleri 558 milyon 65 bin Türk lirası. Faiz giderleri 7 milyon Türk lirası. Cari transferler 30 milyon 500 bin Türk lirası. Sermaye giderleri 248 milyon 50 bin Türk lirası. Yedek ödenekler 60 milyon Türk lirası olmak üzere 1 milyar 100 milyon Türk lirası. Gider bütçesinin 1 milyar 100 milyon Türk lirası olduğu görülmüştür. Belediyemiz Meclisi'nin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale ettiği Belediyemiz 2026 Mali Yılı Bütçesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Evet. Değerli arkadaşlar, komisyon raporumuzu okudular. Şöyle, isterseniz en sonunda mı bunu oylamadan sonra komisyon raporu şeklinde deyip oylayacağım arkadaşlar.
Oylanmaz.
Komisyon raporumuzu da dün okuttum deyip oylayacağım. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir program dahilinde ilerleyelim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim yarın bu meydanın projesinde, evet, yan taraftaki meydanın projesini de getiren arkadaşlar, onu Büyükşehir Belediye'miz hazırlamış. Bir arkadaşların sunalım onu. Ona göre evet görünmüş olunur. Büyükşehir Belediye'miz meydan projesini bitirdi. Meydan projesinin ihalesini gerçekleştirecek. Onu bizimle beraber geçen hafta paylaştı. Meclisimizde de paylaşalım. Onlar da bilsinler. Altında küçük bir otopark oluşturuluyor. Üst kısmında tamamen bir meydan ve küçük bir ticaret ünitesiyle beraber mevcut kütüphane ile belediyenin önü birleştiriliyor. Sadece evet. Evet, evet. Evet. Hastanenin yeri. Onu sizinle beraber yarın paylaşırız. Terminal projesini de hazırlıyorlar. O da bir ay, 1,5 ay içerisinde çıkar diye düşünüyoruz. Cep otogarı diyelim, daha doğru olur. Onu da sizinle beraber paylaşırız. Onu da ihale sürecini yürütecek Büyükşehir Belediye'miz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yarın saat 2'de görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diyorum.